Amerikalı aynası. Size bir video açayım. Ben bir tuvaleti zımbalayayım ya. Ne açayım ama size tuvaletten dinleyebileceğim bir şey. SCP mi acaba? Kapama al kamerayı götür. Tuvalete mi? Eyvallah Atakun. Elektroşok. Yarım kalan SCP yarım kalmadı ki. Efe Aydal'dan bir şey açayım ben size hemen. Tuvaleti bombalayayım amına koyayım.
Merhaba.
Merhaba yavrum. Ölmeyen sürüngen. Katil heykel. Bu ne lan, cici kuş geldi. Tamam geliyorum.
SCP-173 Nesne sınıfı Euclid. SCP-173 1993'te 19. bölgeye taşındı. Kaynağı henüz bilinmiyor. Betonarme, inşaat demiri ve eser miktarda Krylon marka sprey boyadan oluşur. SCP-173 hareketli ve son derece saldırgandır. Nesne doğrudan bir görüş hattı içindeyken hareket edemez. Görüş hattı SCP-173 ile hiçbir zaman kırılmamalıdır. Konteynere girecek olan görevlilerin göz kırpmadan önce birbirlerini uyarması talimatı verilir. Nesnenin boynu kırması veya boğma yoluyla saldırdığı bildirilmiştir. Saldırı durumunda personel 4. sınıf tehlikeli madde prosedürüne uymak zorundadır. Nesne barındırma koşulları. SCP-173 her zaman kilitli konteynerde bulundurulmalıdır. Personelin SCP-173'ün konteynerine girmesi gerektiğinde en az 3 kişi girilmeli ve kapı personelin arkasından kilitlenmelidir. Bütün personeller konteynerden çıkana dek 2 kişinin SCP-173 ile direkt ve sürekli göz teması kurması gerekmektedir. Görevliler konteyner içinde kimse yokken konteynerden kazınan taş seslerinin geldiğini rapor etti. Bu durum normal kabul ediliyor. Bu davranışta değişiklik olursa mutlaka görevdeki HMCL yöneticisine rapor edilmelidir. SCP-173'ün hücresinde bulunan yerdeki kırmızımsı kahverengi madde dışkı ve kan karışımıdır. Bu maddenin kaynağı bilinmiyor. Kapalı alan 2 haftada bir temizlenmelidir.
Ne oldu amına koyayım?
Evet arkadaşlar, ilk olarak bu SCP'yi okumamın sebebi aslında
Korktun kardeşim ya. Korktun abi. Bir şey olmadı. Lan sik gibi hikayeymiş. Bir dakika chat. Yayın kategorisini ayarlasana sen. Ayarladım ayarladım. Ayarladım canımın içi. Ayarladım bir tanem. Ayarladım güzelim. Ayarladım bebeğim. Ne yapalım agalar? Ne oynayalım? Ne oynayalım?
Ne yapalım? DayZ mi? Hemen oyuna geçmeyelim lan, biraz takılalım amına koyayım. Arkada Long Dark oynadım ama ayı geldi sandım, sıçtım altıma. Tarkov'dan kaçarken arkadaşlar tek başıma oynadığımda kalp krizi geçiriyorum. O yüzden yapamıyorum abi, yapamıyorum. Yapamıyorum. Bir dakika, biri bana bir şey demiş. Bir dakika chat. Ha, okey. Bir etiketlemişler beni bir şeye de. Jeho yardım lazım demiş. Sonra yayını açmış pezevenk falan <laughs> yazmış da. Bugün değil de bir ara ayarlayabilirsen Gendi DayZ akar gibi. Ya DayZ'yi aslında bir server beklemek zorunda değiliz ha. Oynayalım amına koyayım yine. Yaşayalım sikik anılarımızı tekrar. Olmaz mı? Ben server'a çok bağladım DayZ'yi. Şimdi demiyorum da. Hani oynayalım yani. Chill sikik bir oyun istiyorum aslında.
Alo.
Arkadaşlar selamünaleyküm. Ses tahminimce yarrağı yemiştir. Ben DJ Dikkat. <laughs> Ya abi sabah sabah ya. Hadi be oğlum. Sikim niye görmüyorsun şeyimi, mikrofonumu falan. Çok abuk subuk iyice saçmalamaya başladı bu mikrofon ha. Allah çok saçmalıyor bazen. Ya daha doğrusu şöyle diyeyim chat. Benim anladığım kadarıyla kasamın üst kısmında şey yok abi. Yeterli güç yok herhalde amına koyayım. Hem kulaklığı şarj edip hem de mikrofon falan taktığımda gidiyor mikrofon bazen. Şu an o oldu yani. 30K PC lol ya.
<laughs> 31.
Vallahi lol.
Türden yakınlaş.
Peki şey var mı? Dur bakayım, mikrofonu görecek mi?
Mikrofonu görmüyor. O zaman domalacağız abi. Yapacak bir şey yok amına koyayım. Ben bir domalıp geliyorum hemen.
Varsın yani.
Arkaya takacağım şunu bir kardeşim. Ses kanalizasyondan geliyor tabii ki.
Bir yerde okudum.
Domalacağız abi o zaman.
Nereden biliyorlar bilmiyorum ama galiba ETC saatine göre, Eastern Central Time'a göre öğleden sonra gelecekler yazmış biri ama neye dayanarak hiçbir fikrim yok yani.
Ya niye kükreyim amına koduklarım, niye kükreyim? Domalıyorum.
Yani bizim için 19'u falan olabiliyor.
Domalıyorum. Domalıyorum. Sesimi duyabiliyorsunuz mu abi? Ben gelene kadar duyuyor spamı yapar mısınız? Çok merak ediyorum. Geldiğimde görebileyim yani. Hani sesim geliyor mu buradan bu sikik mikrofonla bilmiyorum ama. Oğlum takıl la artık. Ananı sikeyim ne şeymiş. Takamıyorum. Dayanamıyorum lan ben buna. Dayanamıyorum. Amına heh, taktık. Lan %50 ihtimali var amına koyayım. Duyuyor musunuz oradan? Kanka size yemin ederim. Bak cehennem derinliklerinden konuşuyordum az önce. İşte abi ne varsa eski samimi mikrofonlarda var amına koyayım. Beğenmiyorsunuz bir de. Yok kafa sikti, yok şunu yaptı, yok bunu yaptı falan modundasınız kardeşim. Ne güzel mikrofon nereden duyuyor? Wow! Dur bir dakika. Hemen. Düzelmedi mi? Ha, düzeldi. Arkasına takıyorum bilgisayarın kardeşim. Arkadan seviyor. Arkadan seviyor. Takıyorum çalışıyor. Kameranın mikrofonu aynen.
Yani gece dediğim yani bu gece.
Poison Alpha çok dikkat et kanka kendine. Kendine çok dikkat et. Güzel uyu sikmeyeyim. Çok güzel uyu kardeşim benim. Canımın içi. Güzelce bir dinlen. Şöyle roket gibi bazuka gibi ol. Keyfine bak yani. Ne kükremesi oğlum, ne kükremesi. Ne istiyorsunuz lan? Şimdi agalar biz bir oynayacağımız oyunu seçelim önce. Tamam mı? EFT olabilir ama ben kalp krizi geçiriyorum solo oynarken chat ya. Çok yoruyor beni o oyun yani. Nasıl yoruyor biliyor musunuz? Kalbim sıkışıyor amına kodumun oyununda ya. Böyle tamam bazen gaza geliyorum pat küt pat küt oynuyorum ama kem mi yok burada da? Samimi yayın abi. Pat küt pat küt oynuyorum ama tek başıma girdim mi de gerçekten canım acıyor baba yani. Tek başıma yapamıyorum ben o sporu pek. Korkuyorum bayağı çünkü. Sadece bakıyorum hani böyle güzel ne oynayabiliriz? Güzel de olsun güzel. Bu arada Company of Heroes 3 çıkıyormuş chat. Ona bir çıktığı zaman bakarız. Çıksın onu da bir enjoylarız yani. Average enjoyer olarak. Aa, Dota gecesi. Yok ya ne Dota gecesi amına koyayım.
Chatten birilerini al, random komedi katliam. <laughs> Chatten birini al, random komedi katliam. Hiç sanmıyorum abi. Hiç sanmıyorum onun random komedi katliam olacağını ben. <laughs> Ya şu saate kadar 5 saat 5'e kadar burada beni izleyen Spider-Man'ler. İyi ki varsınız lan. Vallahi diyorum bak. İyi ki varsınız. Ya arada tabii ki şeyler de var. İlk defa gelip ne anlatıyor lan bu adam vesaire diyenler var ama hakikaten beni düzenli izleyen ve sabit olarak takip eden hala da burada olan agalar var biliyorum buradasınız. Çok güzel vakit geçiyor. Eyvallah yani. Eğlendim bugün bayağı. Şimdi ne oynayacağımızı seçeceğiz aga. Hyper Jam. It Takes Two. Bitiremedik hala. Hala bitiremedik. Bugün Jeho ne yaptı yayında? Bugün Jeho ne yaptı abi yayında reis? Post attılar yayındaymış. O da mı uzay muhabbeti yaptı? Oğlum bugün uzay muhabbetine çok düştük biz ya. Ekiple sohbet. Ya gelebilirim aslında da İrem Bas konuşu al diyor. Oğlum ben de uzaylı konuşmak istiyorum arada bir de.
Ya.
Geldiğimde senin mi sesin gelmeyecek anlamadım ben.
Hayır, sen şimdi
Aha.
yayına gideceksin.
E,
Her türlü ben yankılanacağım.
tamam da sen zaten konuştuğumda bir şey olmaz ki. Ama neyse siktir et tamam hadi çok karışmasın ortalık. Şimdi Barış'ın da yayını falan olacak. İki kişi de yayında olmasa olurdu ya yapacak bir şey yok. Çok ses karışacak işte. Ne oynasak Sikko. Ateş etmeli beyin kapatmalı bir oyun var mı bende lan?
Yok öyle bir şey.
Yoktur genelde öyle sikik oyunlar ama. Öyle bir oyun da olabilir ya da çizim de yapabiliriz var ya. Çizim falan da yapabiliriz. Ne çizeceğiz ki ama? Mouse'la çizeceğim. Paint'ten çizeyim mi?
Şu anda görüntü yok ama.
ESO mu oynayalım? Siktir la. Karı çizelim ne amına koduğumun adamı. Sabah sabah. Bakınıyorum kanka. Süper atım yok ki.
<laughs>
Sanat abi uzaylı konuşak aga konuştuk oğlum zaten biz. O ne lan bir şey indiriyorum. Among Us. Domalmaca oynayalım mı abi? <laughs> Ya ne kadarsın? Artık farklı seviye ya. Yok dilenme istemiyor canım ya. Domalmaca oynayalım mı abi?